Selçuk Bayraktar. on dokuz yaşımda inşaatta çalışarak otuz günde dijital ayakkabı mağazamı açıyorum. Gün yirmi sekiz. Lansmana doğru son iki gün. Bugün bizim yat pazarımız İstanbul Havalimanı'ndaki Teknofest'e gidiyorum.
Metro istasyonundan Teknofest alanına gidiyoruz. Burası böyleyse orası nasıl? Ve Teknofest alanındayız arkadaşlar. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait kargo uçağımız. TürkSat uydusu. TUSAŞ üretimi Anka SİHA'mız. Baykar üretimi T B üç insansız hava aracı. Kanatları çok havalı değil mi? TUSAŞ üretimi T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri. Baykar Akıncı SİHA'sı. Tasarımının Yunus balığından aldığını biliyor muydunuz? TUSAŞ üretimi Hürjet eğitim uçağı.
Yerli jet motorumuz henüz çalışmadı ama çalışacak. Ve işte yerli ve milli gururumuz insansız savaş uçağı Kızıl Elma. Deniz Kuvvetleri Korosu konseri çok başarılıydı. Tebrik ederim. Baykar şirket C E O'su Selçuk Bayraktar. Çok yorucu bir günün ardından eve dönüyorum. Günlük spor rutinim otuz şınav, otuz mekik.
Günlük yarım saat kitap okuma. yirmi sekizinci günün sonuna geldik arkadaşlar. Takip edin, destek olun. Lansmana son iki gün.